Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kıymalı, az bir kıymayla soğanlı bir yumurta yapacağım kahvaltıya. Bismillahirrahmanirrahim. Yağımı koydum, tereyağımı. İçerisine bir baş soğanımı koyuyorum. İri iri doğradım. Bunları birazcık kavuracağım. Kıymamı daha önce kavurduğum için önce bunları yapayım. Yoksa kıymamı koyup kavuracaktım. Şimdi üzerine bir tane domates kabuklarını soydum. İki diş de sarımsağım var. Bunları da kavuracağım. Şimdi kıymamı da döküyorum. Soğanımı da, pardon, tuzumu da döküyorum. Güzel. Bununla beraber bir kavuruyorum. Kıymam, soğanım, domatesim, sarımsağımı iyice bir kavurduktan sonra şimdi yumurtamı ilave ediyorum. Üzerine az bir kaşar rendeledim. Üzerine birazcık karabiber ilave edeceğim. Bu erisin. Kaşarım eridi. Şimdi üzerine dereotuyla maydanoz serpiyorum. Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, izlerseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, kıymalı yumurtam hazır. Böyle bandıra bandıra ekmeğini yiyeceğim. Bize afiyet olsun.